Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere etli biber dolmasının tarifini vermek istiyorum. Bu tarif biraz daha özel arkadaşlar. Çünkü bu tarifi annemden öğrendim. Ben de sizlerle seve seve paylaşmak istedim. Hemen videomuza başlayalım. Toplamda 1 kilo biber kullandım. Hem yeşil biber hem de kırmızı biber kullanmayı tercih ettim. İlk öncelikle kök kısımlarını temizleyelim. Parmak uçlarını kullanarak kopardığımız zaman ağız kısmı daha küçük kalacak ve dolmalarımızı pişirirken hiç dağılmayacak arkadaşlar. Bu şekilde bütün biberlerimizi ayıklayalım. Aynı şekilde kırmızı biberleri de ayıklayalım. Herhangi bir tavanın içerisine sıvı yağ ilave edelim ve ayıklamış olduğumuz biberleri içerisine koyup kızartmaya geçelim arkadaşlar. Biberleri kızartmamdaki sebep tabii ki lezzet arkadaşlar. Aşırı kızarmasını sağlamayacağız. Birazcık kızarırsa yeterli olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ara ara biberleri çevirelim. Fazla kızarmasına gerek yok. Bu kadar kızarması yeterli olacak. Biraz da arka yüzü kızardıktan sonra tavadan alalım. Biber dolmasının iç harcına geçelim. Yaklaşık olarak 200 gram kuşbaşı etini kullandım. Tabii ki kuşbaşı etini küçük küçük doğrayalım. Arkadaşlar isterse kıyma da kullanabiliriz ama bu etin verdiği lezzet kadar tabii ki kıyma vermeyecek. En önemli püf noktalarında biri tabii ki kullandığımız bu kırmızı et arkadaşlar. Tekrar ocağa geçelim. Biberleri kızartmış olduğumuz yağın içerisine doğramış olduğumuz etleri ilave edelim ve karıştıralım. Daha sonra 2 tane orta boy soğanı doğradıktan sonra ilave edelim ve bir diş de sarımsak ilave edelim. İyice kavuralım. Soğan ve et iyice kavrulduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Ve yıkamış olduğum 1,5 su bardağı pirinci ilave edelim. Daha sonra bir miktar maydanoz, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz tatlı biber, 1 çay kaşığı karabiber ilave edelim ve karıştıralım. Son olarak da üzerine 1 çay bardağı su ilave edelim.
Ve tüpün altını kapatalım. Biberleri gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla kızartmadık. Daha sonra yapmış olduğumuz iç malzemeden biberlerin içerisini dolduralım. Biberler hem biraz kızardığı için iç harcına biraz su ekledim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bundan dolayı biber dolmasını doldururken bir parmak eksik kalırsa yeterli olacaktır. Bütün biberleri aynı şekilde dolduralım. Kırmızı biberlerin üzerini yeşil biberlerin kökleriyle kapadıktan sonra yeşil biberlerin üzerinde domatesle kapatalım. Daha sonra üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı kaynar su ilave edip sos haline getirelim ve biberlerin üzerine dökelim. Bu sos az olacağı için arkadaşlar tekrar kaynar suyuna üzerine gezdirelim. Kesinlikle biberleri geçmesin su arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Ve ocağa alalım. Dolmaları pişirirken kontrollü bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Suyun biraz çekmesini bekleyelim. Daha sonra altını kapatıp dinlenmeye bırakıp servise geçelim. Arkadaşlar bu dolmalar lezzetin ta kendisi. İnanın ki çok güzel oldular. Bu şekilde denerseniz kesinlikle başka şekilde asla dolma yapmayacağınıza emin olabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olan bütün herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.